Tolga. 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 Tolgacığım. Ay arıyorum arıyorum. Açmıyorsun da merak ettim ya.
Yani ben kafa dinliyor olamaz mıyım? Biraz saygı duysanız.
Tolgacığım. Kusura bakma ama menajerin olmasam da senin böyle bir anda piyasadan silinip gitmene, böyle kendini depresyon denizlerinde boğmana seyirci kalamam vallahi.
Ben depresyonda falan değilim ben.
Hı, değilsin.
Hiç.
Hiç değilsin. Tolgacığım hadi gel şöyle oturalım. Gel hadi geç karşıma otur. Tolgacığım şu batan gemilerini bırak da gel otur karşıma.
Oturdum. Böyle ciddi konuşma mizansenimiz de hazır artık. Buyurun, konuşabilirsin.
Tolgacığım var mı bir planın?
Yok bir planım. Plan yapmadım. Böyle bu gemiler gibi akışına bıraktım.
Hmm. Ben böyle akışına bırakmanı hiç tavsiye etmem. Çünkü o akışın sonu iyi değil belli ki. Görüyorsun sen de. Çık şimdi o sulardan. Senin için bir düşüncem var. Seni tekrar böyle yükseltecek bir şey.
İş mi getirdin?
Keşke aşkım. Bu öyle bir çöküş ki beni bile aşıyor. Yardım edebilsem yaparım zaten.
Yani tam o zaman neyi konuşuyoruz şu anda yani? Ne yapıyorsun? Beni mi motive etmeye çalışıyorsun şu an? Motive olsam ne olacak? Kalkıp yapımcıların kapılarına mı gezeceğim? Yapmam öyle bir şey.
Yok, bence hiç çalma o kapıları çünkü kimse açmaz. Bir kişi hariç.
Kim? Nesrin.
Ya aşkım bana kızacaksın biliyorum. Ya daha önce kaç kere teklif ettiler, hepsini reddettin. Çılgın bütçeler öneriyor adamlar. Sen elinin tersiyle ittin.
Nesrin sen çık o sudan. Tamam.
Aşkım, bak sanki herkes birleşmiş Tolga Tuna'nın çöküşüne oynuyor. Eğer bir şey yapmazsan
Yapmam. Bir şey yapmayacağım.
birazcık profesyonel davransan ya. Bak şu kadarcık. Çok bir şey istemiyorum. Tolgacığım bak, bu kariyerini kurtarmak için son şansın olabilir. Vallahi ben düşünüyorum, başka hiçbir şey gelmiyor aklıma ya.
Bu son şansım bile olsa onlarla iş yapacağıma oyunculuktan vazgeçerim. Anladın mı? Bir daha dillendirme bunu.
Hmm.